Merkür 11. evde. Bu konumda Merkür insana pek çok kişiyi tanıştırır. Arkadaşlar ve birliktelikler öğrenimlidir. Sıkı çalışırlar ve gözleri açıktır. Kişi kendi yararını gözetir. Hesabi bir kafası vardır ve kendi çabası ile başarıya ulaşır. Çocuklar için favori konumdur. Zeki ve becerikli olurlar ve babanın yardımcısı olup aynı çizgide yürürler. Bu yerleşim aşk ilişkileri için olumlu değildir. Kişiyi vefasız yapar fakat evinden kopmaz. Kişi serbestlik ister ve sosyal yaşamdan, danstan ve görsel eğlencelerden hoşlanır. Kötü bir bakış açısında özellikle Mars ile birlikte olunanlar ile anlaşmazlıklar, kötü konuşmalar, çatışmalar ve çocuklarla uyuşmazlıklar ortaya çıkar.